Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere lastik yanlarındaki bu yazılar nasıl boyanıyor bunları göstereceğim kısaca. Önce bir tane ıslak mendille lastiğinizi iyice temizleyin. Lastiğinizin tozunu, pisliğini aldıktan sonra şöyle ıslak mendille arkadaşlar. Bir tane kalem çift lastiği yetişiyor. Şöyle göstereyim. Bu kalemi aldığınızda öncelikle böyle bir çalkalıyorsunuz. Sert bir zemine arkadaşlar. Kalemin ucunu açacaksınız. Şöyle göstereyim bir saniye. Kalemin ucunu açtıktan sonra şöyle sert bir zemine arkadaşlar bastırıyorsunuz kalemi. Ucuna mürekkep gelecek şekilde. Evet, mürekkep geldi. Şu an sizde gözüküyor mu bilmiyorum. Bayağı bir ıslandı. Daha sonra zaten şu lastiğinizi şu şekilde boyuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bütün lastiği bu şekilde dolduracağım. Daha sonra son halini de sizlere göstereceğim. Evet, lastiğimizi boyadım şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da şık duruyor. Şimdi biraz bekleyeceğim bu şekilde kurusun. Kuruduktan sonra arka tarafını da boyayacağım. Bu kalemler bu arada internette satılıyor. Lastik boyama kalemi diye geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tanesi 20 lira, 25 lira bandında değişiyor. 30, 40, 50, 60'a kadar giden de var. Motorun üstünde de arkadaşlar lastiğin son halini ben size çektim. Arka lastiği yapıp taktırmıştım. Onu da videonun sonuna koyacağım daha doğrusu. Oradan bakarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.